Rüyada abdest alıp hacca gitmek ne anlama gelir? Rüyada abdest almak nur üzerine nura veya gönlün aydınlığına işarettir. Rüyada abdest alıp hacca gitmek ise Allah'ın size haccı nasip edeceğine işarettir. Rüyada abdest alıp hacca gittiğini görmek hayırla yorumlanır. İbn-i Sîrîn rüyada abdest alıp hacca gitmeyi şu şekilde yorumlamıştır. Hacca gittiğinizi görmek Allah'ın size haccı nasip edeceğine delalettir. Hastaysanız iyileşecek, borçluysanız borcunuzu ödeyeceksiniz. Bu rüyayı gören herhangi bir korkusu varsa korkularından kurtulup güven içinde olacaktır. Abdest alıp hacca gittiğinizi ancak hac ziyaretini kaçırdığınızı görmek uzun ömre ve işinizin düzene girmesine işarettir. Abdest alıp hacca gittiğini gören kişi üzüntü ve kederden kurtulur. Yolcu olan biri için rüyada abdest alıp hacca gitmek, yukarıdaki yorumlara ilaveten yolculuk yapan biri bu rüyayı görürse selametle gideceği yere varacaktır. Eğer sahih ve güzel bir rüya görmek istiyorsanız uykuya yatarken abdestli olarak yatmalısınız ve Allah'a çok dua etmelisiniz. Hacca gitmek için abdest aldığını görmek maneviyat ve kutsiyete yorumlanır. Maksat ve muradına ermeye tabir edilir. İmam Cafer Sadık rüyada abdest alıp hacca gitmeyi evlenmek, insanlara iyilik etmek, sevap işlemek, hayır işler için çaba sarf etmek şeklinde yorumlamıştır. İşinden çıkarılan ya da işsiz bir kimse rüyada hac zamanında abdest alarak hacca gitmek için yola çıktığını görse bu rüya onun tekrar işine döneceğine ya da yeni bir iş bulacağına işaret eder.